Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Paladins'in beşinci bölümüyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Sha Lin karakterini aldım. Sha Lin karakteri okçu ve inanılmaz yeteneklere sahip, zıplıyor, kaçıyor falan bilmem ne derken oyun başladı.
Five, four, three, two, one.
Hemen gidip adamlara sataşalım. İnşallah güzel bir oyun olacak her zamanki gibi. Alevli atım nasıl arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Gerçi bu aslan ya, at da değil ki bu. Hemen şu adama şöyle şuradan birazcık koyalım buna. Kalkanlı malkanlı kıralım da bizim adamlara destek olmuş olalım. Güzel bir şekilde kondurduk ona. Şurada bir adam var. Ona bir selam verelim. Veremeyeceğiz. Büyük muhtemelen öleceğim. Çok büyük ihtimal.
That blood is theirs, and momentum is ours.
Ölmedim, çok güzel. Selam canım. Yat aşağı. Yat aşağı işte böyle kardeşim. Yatırırlar aşağı. O da öldü.
Double kill.
Ah, thank you, friend.
Yukarı üstümüzde bir tane adam var. bir, iki, üç. O da öldü.
Triple kill.
Çok güzel.
Me.
Killing spree.
Mükemmel bir başlangıç yaptık.
Nice job.
Adamları taklaya getirdik arkadaşlar. Şöyle bak şuradan hemen ya şuradan ya şuradan adam gelecek bak. İzleyin. Neyse onlar gelmeden biz geliriz o zaman. Selamünaleyküm kardeşim. Aşağıya yat. Yatmadı. Hop. Çok çok zorlamayacağım. Çok fazla canım yok. Bu bombalara da yakalamamam gerekiyor.
That was just what I needed.
Şuradan adam geliyormuş. Havada kondurduk ona. Muazzam bir şekilde.
Thank you for your aid.
Çok güzel öldü. Şu adamı şuradan biraz zorlasam öldürsem çok güzel olur diyecektim ki direkt indirdim adamı.
We are not to be trifled with.
Double kill.
Tamam, onu da öldürdüm.
That's five in a row.
Suikastçı mıyım hasar mıyım belli değil arkadaşlar. Yargı dağıtıyorum ya. Şu arabayı da ittireceğim şuradan. Ama şu adamı indirmem gerekiyor tabii ki. Bizim adama destek olmak amaçlı. Neyse vuramadım. Sağlık olsun. Tabii ki de arkadaşlar her zamanki gibi yanımda Samet var. Samet de İmani karakterini aldı gene. Adamların imanini gevretecek. <laughs> Uzaktan uzaktan muazzam bir şekilde vuruyoruz adamlara.
Ah, thank you, friend. You have found an honorable death.
Oo, mükemmel bir vuruşla adamı indirdik. Onu da indirdik.
Double kill. That's seven in a row.
Şu adamı da indirirsem benim için muazzam olur derken o adamı da indirdik.
Behind us, your sight fails you.
Hemen şöyle ultimizi açıp görünmez olalım. Şöyle şunu da yapıştırdım. Kardeşim aşağı yatacaksın. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Onu indiremedim. Hemen şuradan bir adam geliyor. Şöyle. Çok iyi bir şekilde hasar verdim. Ama arka taraftan kendisine can basan biri var. Şöyle onu da aradan çıkarttık.
To my bow. That was just what I needed.
Muazzam oldu. Şöyle hemen atayım da adamlar gelirken hasar yesinler. Derken ve itme başarılı. Bir oyunda tek bir turda yani iki round birden kazandık.
I should spend my credits.
Samet bu oyunu oynuyor. Tabii ki de ben de oynuyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, karizmalarımızı görüyorsunuz.
Take form.
Bak bak bak. Şöyle hemen havalı şeylerimizi de yapalım. Artistlik yapalım ya.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Muazzam oynadım arkadaşlar. Muazzam oynadım. Nazar değmesin arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan hareket hızı da alacağım. Buradan can çalma da alacağım.
This will be a great help.
Five, four, three, two, one.
on üçlü combo yapmışız. Şöyle görüyorsunuz. Muazzam bir oyun çıkarttık.
Ultimate is ready.
Arkadaşlar bu arada beni TikTok'tan ve Nimo'dan e, takip ederseniz sevinirim.
No
Şu an çok kötü durumdayım. Ama şunu şöyle.
Ah, thank you, friend.
Hayır bana gelme ne olur.
Ready?
Bana çok acil bir şekilde can lazım. Beni arıyor bu adam da. Kardeşim. Beni bir salacağım. Ha? İşte böyle ölürsün. Artistlik yapmayacaksın ulan. Artistlik yapmayacaksınız ulan. Aşağı yatacaksın.
Defend!
Allah kardeşim saygılar. Saygılar abicim.
Enemy double kill.
Öldük. Yapacak bir şey yok. Ortaya aldılar. Gene iyi oynadığımızı düşünüyorum. on dörde bir oynuyoruz. Hemen şöyle Samet'i izliyoruz. Samet şaka gibi yazdı alttan.
On my way back in.
Karakterim mi sıkıştı? Aa. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok ya.
Fly on divine wind.
Ben şuradan şöyle adamı indirmeye çalışacağım derken adam bizi indiriyordu az kalsın. Sağ olsun bizim Willow bize destek çıktı.
I can't. That was just what I needed.
O adamı da çok güzel aradan çıkarttık. Burada adamlar var. Ha, neyse onu da vurdum. Ama canım çok az.
Sign up for this.
Kardeşim.
Above us!
Çok çok şey yapıyorlar, üstümüze bomba atıyorlar. Neyse yapacak bir şey yok. İntikamı alacağız. Ya bir kardeşim vurmasana be sen de ya. Ne çektim senden be? Gel buraya gel, intikam alacağım. Alamadık. Şunu hemen yakaladım tek. Üstümüze bomba bomba her şeyi attılar maşallah. Varlarını yoklarını, yoklarını attılar. Lan atma artık, atma çocuğum, atma.
Ah, thank you, friend.
Kardeşim bizim adamlara şekil yapmayacaksın. Aşağıya yatarsın böyle. Ya beni çekmesen olmaz mıydı işte? Çekme beni kardeşim. Çekme beni.
Over so soon?
Neyse gene öldük. Sıkıntı var mı? Yok. Hmm. Yanımda bir kişi olsaydı muhtemelen o adamı da öldürürdüm ama elimden geldiğince hani zaman kaybetmeyip adamlara hasar vermek istiyorum çünkü toplanmalarını engellemek adına yani.
Back to the fight!
Şöyle.
Nah!
Çok güzel bir şekilde onu karşıladık oradan.
thirty seconds remaining.
Adam beklemiyordu o kadar hızlı bir dönüş.
Bir, iki.
Not yet.
Hop şöyle ulti açtım.
Your sight fails you.
Adam ulti açmışken bile bana saldırıyor bir şekilde.
fifteen seconds remaining.
Çok güzel, onu aradan çıkarttık.
ten, nine, eight, seven, six, five,
Öl, ölme, ölürse çok iyi. Of, ona yakalanmadık, iyi oldu.
Fly on divine wind.
four, three,
Bunu atması çok kötü oldu,
Yeah,
two,
neyse.
that hurt.
one.
Aldık bu oyunu ya. Bu oyunu aldık arkadaşlar.
Overtime!
Betila bomba karakteriyle de video gelecek arkadaşlar. O üzerimize bomba atan. Bak geliyor bak. Bak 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 bak. Nasıl attı. Nasıl doşladım ama. Muazzam doşlarım.
You're already dead.
Acımayız kardeşim. Adamı güzel bir şekilde kondurduk ve adamı aradan çıkarmayı başardık. Çok iyi. Bu turu da aldık. Adamlar üçün birini aldı arkadaşlar şu an. <laughs> üç round bizde. <laughs> Diğer round onlarda. Adamlar üçün birini aldı şu an.
Fire! Take four.
Şöyle hemen e, zırhlara daha çok hasar vermeyi de alalım da. Makoa zırh açtığı zaman daha çok hasar vurup hemen onun zırhını kırmamız gerekiyor.
It's simply impossible.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Sha Lin karakterini beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şahsen ben Sha Lin'le oynamayı çok seviyorum.
Five, four, three, two, one.
Şöyle hemen hızlı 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 ortaya doğru gidelim. Hemen şuradan birini yakalarsam derken hop yakaladık kardeşim.
Hear my call.
Güzel hasarımı verdiğimi düşünüyorum. Çok iyi bir hasar verdik.
That was just what I needed.
Burada adam var. Bizim adam ateş ettiğine göre. Onu yine susturdum. Muazzam hasar verdim. Ama maalesef her yerden bize ateş ediyorlar.
Enemies behind us! You have done me a great service.
Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum derken öldüm.
Okay.
Yapacak bir şey yok. Samet intikamımı alır diye düşünüyorum.
Enemies behind us.
Ama Samet'i de aşağı yatırmışlar. Yapacak bir şey var mı? Yok. Bu arada bizim takımımızda tank yok. Karşıda tank var.
We endure.
Ee, karşıda tank olmasına rağmen gene almayı başarıyoruz.
Enemy killing spree!
Ama bir ölmeseler ah be. Şimdi o kesin yüzde yüz ortaya biri geçer.
Fly on divine wind.
Hemen şöyle Makoa'yı çıkartalım aradan. Derken çıkmadı. Dur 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 dur. Hayır kardeşim. Vurma. Vurma kardeşim. Öldük.
Ready?
Şunu yemeyelim. Şöyle doşladık.
Ah, thank you, friend.
Her yerden vurdukları için sıkıntı oluyor. Ah be, sürekli biz de kaçırıyoruz.
Choke on this.
Bizi sıkıştırdılar, köşeye sıkıştırdılar. Sıkışmamamız gerekiyordu. Neden isabet etmiyorsun? O kadar ok attım.
Çok kötü hasar yiyorum, evet. Neyse, onu bir tane daha vurmaya başardım. Şunu şöyle indirsem çok iyi olur derken indirdik. Çok iyi. Kaçamadı, onun skillini iptal ettik. Onu havada vursam iyi olacaktı. Vuramadım. Bir yerden hasar yiyorum. Nereden yediğimi bilmiyorum.
That was just what I needed.
Çok iyi. Betty'le bombayı da indirmeye başardık.
Your sight fails you.
Killing spree.
Çok iyi havada vurdum onu. Buradan birini arkalayabilirsem güzel olur. Güzel bir şekilde hasar vermek istiyorum. Ah be. Aa, adamı orada kendisine can verecek. Hayır hayır hayır, bomba atma buraya. Olmaz olmaz olmaz, her yerden bomba geliyor. Ulti açtı. O tarafa doğru mu gidiyor? Bilmiyorum.
You're already dead.
You have found an honorable death.
Çok iyi. O adamı direkt aradan çıkarttık. Ah be, son anda kaçırdım onu.
Ah, thank you, friend.
Şöyle. Uzaktan uzaktan. Onu da indirdik.
Rampage. thirty seconds remaining.
Diğerlerine de çok iyi hasar veriyoruz. Tamam ki. Ah be, onu yese skill attırmayacaktım ona. Oo, vuruş bebek gibiydi.
fifteen seconds remaining.
bir, iki, üç. Ye onu kardeşim. Sonra bunu da ye.
ten, nine, eight,
Bunlara da şunu atsak.
Your sight fails
Ulti açalım.
seven, six, five, four, three,
you.
Kaçamayacaksın ki.
two, one.
Enemies behind us.
Çok iyi doşladım. Neyse, öldük ama yapacak bir şey yok. Bu sefer ortayı kesinlikle vermememiz gerekiyor.
Yes.
Ölümüne savunacağız arkadaşlar. yirmi dokuza beş oynuyorum bu arada. Bebek gibi skorum var. Yani harbiden karakterin hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Şimdi şöyle bakayım. Takımda dört kişinin de ultisi var. Ortayı alırlar diye düşünüyorum.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Zin zaten ortada Makoa'yı yakalasa ya da can basan karakterlerini yakalasa biz Makoa'yı aradan çıkartırız. Willow da yukarıdan yukarıdan destek yapar.
Five, four, three, two, one.
Zaten Low'nun ultiyi bilmiyorum. Bizim Samet de ee, şey yapsa, ejderhayı gönderse tamamdır.
Fly on divine wind.
Bu adamı aradan çıkarmak lazım. Yanımda biri var. Ah be, yardım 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 yardım.
Them on that point. So
They are behind us.
Bana bir yerden çok kötü hasar veriyorlar.
That was just what I needed.
Çok iyi, onu aradan çıkarttık. Ortaya niye kimse geçmiyor onu anlamadım. Hemen geleyim ben ortaya doğru.
I could heal my.
Ah be, onu vuramadık. Neyse. Şöyle uzaktan uzaktan cancılarına doğru.
Assist me on the point.
Tanklarına da güzel bir hasar bıraktık. Ortaya alacağız ve oyun bitecek inşallah. Tamam, ortada dursun bizim adam. Ben de şuraya gelip şu adamı biraz rahatsız edeyim.
Ah, thank you, friend. You have done me a great service.
Çok güzel tankları çıktı aradan. Burada bir tane suikastçı gördüm. Cancıları falan da orada.
Enemies behind us.
Hayır ya. Bu adam ölmemiş, arkamdaki adam. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir şekilde oyunu kazandık.
Thank you for your service. Have
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.